Geldik ikinci kısma. Kalan sağlar bizimdir. Bir iki tane döküldü. Şimdi bunlardan yeterince pişti etim ve nohutum. İçerisine o dipfrizden çıkarttığım ekşili köfteleri. Yani köfteyle etin oranını kendiniz ayarlayın. Ne kadar koyacağınızı kendiniz ayarlayabilirsiniz. Kalabalıksanız biraz artırabilirsiniz ekonomik olsun diye. Kalabalık değilsiniz. Ben çok fazla koymayı düşünmüyorum. Bu kadar yeter bize. Zaten onlar şişecekler birazdan. Gerçi çok da şişmezler ama et olduğu için içinde. Sonra evet, bu ekşili köftemizin sosu, salçalı sosu. Yine tatlı biber, acı biber, domates sosu hazırladım. İçine şimdi ekşi olması için limon tuzumu katacağım. Burada limon tuzu. Ne kadar ekşi seviyorsanız o kadar katın. Bana göre bu kadar. Belki birazcık daha ekşi yeterli. Evet, şimdi bunu da içine katacağım. Ay yandım. Yandım resmen. Şuraya koyalım. Evet. Evet, bu da tamam. Kapattım. Şöyle bir karıştıralım böyle. Yani beş altı dakika daha kaynasa bu yeterli olacak zaten. Onun dışında şunu şuradan alalım. Buraya atalım. Şimdi patateslerimi alıyorum. Şunları da bir saniye. Kızartmamızı yağ tenceremi hazırlamıştım. Yağım burada ısınsın. O sırada da ben patateslerimi bu karışımı katıyorum. Evet. Bakalım bu kadar yeterli olacak diye. Evet, her zaman olur. Doğranmamış patates. Hemen kendisini de şöyle en azından ikiye bölelim. Çok güzel kokuyor karışım. Biraz daha döküyorum. Daha böyle çıtır çıtır olsun. Bu da böyle. Hepsini bulayalım.
Biraz daha katalım. Şöyle. Hepsini katalım. Evet. Yağın kızarmasını beklerken. Şimdi sosum da hazırlandı bu arada. Onu da size göstereyim. İşte burada mükemmel bir sos. Şimdi bunun neyi eksik? Bir parça tereyağıyla daha da lezzetli bir hale getireceğim. Böyle. Bu da tuzlu Trabzon tereyağı. Böyle ortasına bırakacağım. Zaten hala sıcak. O kendisi erisin. Sofrayı hazırladığımda tekrardan hepsini koyarken göstereceğim. Hoşça kalın.